Et sûrement
İskenderun'da hizmete giren Elfida Butik, bayanlara özel tüm ürünleri mağazasında bulunduruyor.
Peut t'aimer après.
İlker Sakaroğlu işletmeciliğinde açılan Elfida Butik, bayanlara özel tüm yeni sezon ürünleriyle vitrinleri süsledi.
Bruxelles, je t'aime, Bruxelles, je t'aime.
İster günlük, ister en özel günlerinizde giyebileceğiniz abiye çeşitlerimiz görülmeye değer.
Je t'aime, Bruxelles, je t'aime.
Şehir merkezinin göbeğinde, Kanatlı Caddesi'nde açılan Elfida Butik mağazasında elbise çeşitlerinden hırka çeşitlerine, eşofman takımlarından gömlek çeşitlerine kadar birçok ürün çeşitleri bulunmaktadır.
Je vais mieux quand je te vois.
Adres: Yenişehir Mahallesi, Kanatlı Caddesi, numara 60 Taksim A, Doktorlar Caddesi. İletişim 0538 784 23 82.
Toi.